Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birbirinden lezzetli yöresel yemek tariflerini paylaşacağız. Zonguldak'ın yöresel lezzetlerinden biri olan safranlı tıntış çorbası, hem lezzetli hem de doyurucu bir çorba çeşididir. İşte bu nefis çorbanın tarifi ve yapım aşamaları. Bir tencerede suyu kaynatmaya başlayın. Kaynar suya azar azar mısır ununu ekleyin ve sürekli karıştırarak pürüzsüz bir kıvam almasını sağlayın. Kaynamaya başladıktan sonra safranı ekleyin ve karıştırın. Ardından sütü yavaş yavaş dökerek kıvamın oturmasını sağlayın. Son olarak tuzu ilave edin, birkaç dakika daha karıştırarak pişirin. Çorbanız hazır. Kaselere paylaştırıp sıcak servis yapabilirsiniz. Ana yemekte Osmanlı Saray Mutfağı'nın önemli yemeklerinden biri olan Amasya ilimize özgü ayva gallesi var. Eti yıkayıp bir tencereye alın ve üzerine su ekleyerek iyice yumuşayana kadar haşlayın. Pişen eti kemiğinden ayırıp kuşbaşı şeklinde doğrayın. Ayvaları soyup iri parçalar halinde doğrayın. Haşlanmış nohutları ve doğranmış ayvaları etin üzerine ekleyin. Üzerine şekeri serpip tüm malzemeleri harmanlayın. Kısık ateşte on ila on beş dakika pişirin ve ardından ılık olarak servis yapın. Ana yemeğimize Isparta'nın yöresel lezzetlerinden biri olan çoban pilavı eşlik ediyor. İnce doğranmış soğan yağda kavrulur. Soğan hafif pembeleşince içine doğranmış biber ve bulgur katılarak üç veya dört dakika daha kavrulur. Süt. Nohut büyüklüğünde doğranmış patates, kabuğu soyularak ince doğranmış domates ve tuz ilave edilerek pişirilir. Dinlendirildikten sonra servis yapılır. Kapanışı, Yozgat'ın yöresel tatlılarından biri olan yumurta tatlısı ile yapıyoruz. Şerbet için su ve şekeri bir tencerede kaynatın, içine birkaç damla limon suyu ekleyerek ocaktan alın ve soğumaya bırakın. Yumurtaları derin bir kapta çırpın, ardından yoğurdu ekleyerek çırpmaya devam edin. Karışıma azar azar un ekleyerek karıştırın ve kabartma tozunu da ekleyin. Kızgın yağın içine bir kaşık yardımıyla hamurdan küçük lokmalar halinde dökün. Tatlıları altın sarısı renk alana kadar kızartın. Kızaran tatlıları kağıt havlu ile fazla yağını alarak soğumuş şerbete atın. Şerbeti iyice çektikten sonra üzerine Hindistan cevizi ile süsleyerek servis edin. Bugünkü tariflerimizle sizlere yöresel lezzetler sunmaya çalıştık. Afiyet olsun. Diğer tariflerimizi takip etmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tariflere ait malzeme listesini açıklama kısmında bulabilirsiniz.